Umut Doruk bebekle ilgili bir şeyler söylemek istiyorum.
Hayır, hiçbir şey söylemeyeceksin. Hiçbir şey söylemeyeceksin. Bırak! Bırak!
Sakin ol.
Fulya ne yapıyorsun?
Bırak! Pislik sen! Bırak!
Bırak şunu!
Bırakın, öldüreceğim onu!
Bırak şunu!
Öldüreceğim!
Ne oluyor bu kadına Efsun?
Ahlaksız!
Ne bileyim ben, delirdi herhalde kadıncağızlar.
Pislik sen! Bırak!
Bırak şunu!
Bırakın, öldüreceğim onu!
Tamam geçti, tamam. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel.
Şeytan! Şeytan, öldüreceğim seni, bırakın! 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 Bırak ateş!
Adile Hanım. Umut'u yukarı götürün. Fulya bunu niye yapıyorsun?
Ne yaptığını merak mı ediyorsun Mehmet Emir? Bunu niye yaptığımı söyleyeyim mi sana?
Hasta Fulya Atahan kliniğimizde aşılama yoluyla kimliği gizli tutulan bir donörden yapılan embriyo transferiyle
Ne demişler Mehmet Emir? Tarih tekerrürden ibarettir. Gerçeği öğrendin işte. Meğer Umut Doruk da senin gerçek çocuğun değilmiş. Ya gördün mü? Gerçeği öğrenmek ne kadar acı değil mi?
Doğru mu? Umut Doruk benim çocuğum değil mi?
Ne?
Anlamayanlar için bir kez daha açıklayayım. Fulya Hanım Kıbrıs'ta bir klinikte aşılama yoluyla hamile kalmış. Acı ama gerçek. Umut Doruk Atahan, Mehmet Emir'in oğlu değil. Hatta babasını bile bilmiyoruz.
Anam hatlar iyice karıştı. Bu kimin hayatı teyzoş ya? Bu optical sinsinatisine bak sen. Pislik ya. Tescilli pislik.
Kenan! Hayır! Seni öldüreceğim! Bırakın! Bırakın beni!
Ben sana iyilik ettim. Yıllar boyu bir yalanla yaşamak daha mı iyi olurdu ha? Bak Bahar burada. Efsun da burada. Ben en azından bu sefer gerçeği başından öğren istedim.
Bırakın beni. Defolun! Defolun! Hepiniz defolun buradan! Çıkın gidin! Çıkın evden! Hepiniz! Çıkın! Çıkın!
Ne olur.
Defolun! Defolun gidin buradan!
Tamam sevgilim, gidelim. Yalnız kalsın.
Git lütfen. Ateş git.
Ateş.
Sen kal.